Herkese günaydın. Bugün sizler için dut yapacağım arkadaşlar. Dutlar burada. Öncelikle tavama tereyağı alıyorum. Burada dut var. Bu dut yumurtalı dut arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce baktınız mı? Bakmadıysanız bakmanızı tavsiye ederim. Öncelikle tavama 1-2 kaşık tereyağı aldım. Ve dutlarımı koyacağım içine arkadaşlar. Yıkayıp saplarını ayırdığım dutlarım. Yıkadığım için biraz sulanmışlar. Suyunu çekene kadar kavuracağım onları. Evet, dutlarımız suyunu salmıştı ve şimdi çekti suyunu. Biraz yağda kızarması gerekiyor. Daha da güzel oluyor. Dut pişirme hikayesi yeni bir şey değil arkadaşlar. Çok önceden var olan bir şey, bir durum, bir yemek. Doğu bölgesinde, yani benim bildiğim kadarıyla hep böyleydi. Lohusa kadınlara verilirdi dutlar. 15-20 gün boyunca ve tereyağında kavrulurdu. Genelde dut kuru dut olurdu tabi. Kuru dutu çok hafif bir haşlardık, su koyardık, pişirirdik. Ardından bolca tereyağında kavururduk tabi. Ama şimdi su koymama gerek yok. Zaten bunlar taze olduğu için yumuşak. Bir de yıkadığım için suyunu saldılar. Bu şekilde. Biz çok severiz bunu yıllardan beridir. Fırsat buldukça elimize geçtikçe yaparız. Şimdi dut mevsimi. Ben de herkes faydalansın diye böyle bol bol yapıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim.
Evet, dutlarım oldu. Şimdi yumurtasını koyacağım. Çok güzel koku çıktı. Yağında kavruldu, tereyağında. Evet, dutumuz pişti. Şimdi servis yapacağız onu. Onu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, çok güzel bir yemek. Çok harika bir kahvaltılık oldu. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için videomu. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Çok harika oldu.